Allah Allah.
Mehmet Rüzgar şimdi.
Mehmet Rüzgar kaç annem vallahi atlayacak üstüne. Kaç erkek gördü atlayacak üstüne kaç. Ana.
Gölge.
Kameranın bunu.
Ee, onu altı ayda bir böyle onlar.
Sekiz aylık şu an o.
Sekiz ayda
Kısırlaştırırız ya, böyle olur mu?
olmaz böyle. Çok iğrenç. Gıcık kaptım hayvana.
Ne yapsın anne? Kedi yani.
Hayvanın güzelliği.
Aslanım ben yerim o. Koku bırakmıyor değil mi bu kız?
Bu koku bırakmaz, sadece işer.
Oh.
İşerse o da. Erkek gibi koku bırakamaz o. Sev annem, sev, sev.
Bir saniye dur dur. Aa, banyosu burada.
Kızım. Gölge.
Bye.